Tekrar herkese merhaba, ben Fatih. Burası Nadir Bitkiler Fidanlığı. 27 Nisan'dayız. Nisan ayının son çekimlerini yapıyorum. Az önce bir çekim yaptım. Bu ikinci çekim. Çok fazla konu olduğu için, artık bahçe epeyce uyandığı için birkaç parça olarak çekim yapacağım. Eğer siz şu anda ilk bunu seyrediyorsanız eğer, bundan önce bir çekim daha vardı. Onu da izleyebilirsiniz ve herhalde bir iki çekim daha ilave edeceğim sonrasında. Önceki çekimde de anlatmaya başlamıştım ilave dikimlerimiz oluyor diye. Burası kış tarhı. Burada çok bir şey ilave etmedim. Biraz lahana koyduk sadece, süs lahanalarından. Onları devam ettirmek ve tohum toplayabilmek için. Bu arada bu tarhlar, arada bir bahsediyorum. Hem bitkilerin kompozisyonlarını gösterebilmek. Bunlar teşhir tarhları diyoruz ya da bahçeleri. Hem kompozisyonlarını gösterebilmek, hem bitkilerin büyümüş, yetişmiş hallerini gösterebilmek. Ki burada bitkileri bahçeniz veya balkonunuz için bitki satın almaya geldiğiniz zaman burada bitkinin büyümüş halini görüyorsunuz. Örneğin şurada mesela bu ikinci sezonumuz. Geum türlerimiz çok güzel arttı. Bu Geum Mrs. Bradshaw diye bir tür. Böyle kırmızıya yakın koyu turuncu bir çiçek öbeği yapıyor. Burada 3-4 tane kök var. Bunlar daha da palazlanacak ve daha da sıklaşacak. Bu şekilde Nisan başından itibaren çiçekliği de aşağı yukarı epey de bir yaz ortasına kadar da gidiyor diye hatırlıyorum. Farklı türleri, farklı sezonları da var tabii. Bu bitkinin böyle burada büyük halini görmüş oluyorsunuz ama bir sonraki çekimlerde satış bölümünde de dolaşırız tahmin ediyorum. Şu tarafta. Orada da bitkileri böyle fidelerini, saksılı hallerini alabiliyorsunuz. Tabii ki saksılı halleri daha ufak oluyor ama siz de diktiğinizde bahçenize, toprağa diktiğinizde veya balkonunuzdaki saksıları yine bu şekilde büyük hallerini görmüş oluyorsunuz, olmuş oluyor bahçenizde. Burada neler yaptım? Biraz şu Angelica, burada yeşil yapraklar var. Bir önceki çekimde kırmızıları göstermiştim, yeni dikimleri. Bu yeşil yaprakların bir tanesi çok öndeydi. Onun birini arkaya aldım. Yine de burada bir öbek bulundurmak istedim. Ayçiçeklerimizin çok güzel türleri var. Kırmızıları, işte kısası, uzunu, beyaz açılanları, İtalyan ayçiçeği gibi bir türlerimiz var. Onlardan bir grup yaptım oraya. Bu yaz tarhı da epeyce oturdu aslında. Güzel bir temizlik yapıldı dün.
Burada gelincikler çıkmaya başlamış. Yaşasın. Gelincik mi? Yok, değil. Sarı hindibaymış. Bu sene mesela gelincik biraz zayıf gidiyor. Üretimdeki gelinciklerimiz bayağı böyle yavaş yavaş ağırdan alıyorlar. O yüzden hiç henüz dikimini yapamadım gelincikleri. Ama bu yaz tarihinde dediğim gibi gayet güzel oturdu. Ne kadar diyeyim size? %80'i oturmuş durumda. Mart civarında yine önceki çekimde bahsettiğim başaklıların değişimlerini yapmıştım. Burada farklı başaklı türleri vardı. Buraya Pennisetum'un yeni türlerini, Miscanthus'un yeni türlerini arkaya, şuraya da Panicum'un yeni türlerini ilave ettim. Onlar gayet güzel gidiyor. Aralara dün, burada şu buranın doğal bir orkidesi. Bunu komşum verdi. Ne zaman verdi? 2 sene önce galiba. Bir bu var. Doğal türümüz burada. Bir tane lalemiz var. Yine kır lalesi. Bu yörenin doğal türü o da. Bir tane de göstereceğim birazdan. Şurada bir doğal muskarimiz var. Bunlar gayet güzel tuttu. Şimdi artık burada çoğalırlar. Şu kozmosları Rubenza diye bir grup kozmos bu. Bunlar kısa boyludur. Onları buralara ilave ettim. İki grup şeklinde. White Swan'larımız burada tutmuş neyse ki. Bu Ekinezya'nın beyaz çiçekleri, çiçekli olanı. Onları biraz kuvvetlendirdim. Yanına ilaveler yaptım. Şu Delphinium'un Pasifik hibritleri denilen bir grubu var. O buranın soğuğuna, sıcağına, daha doğrusu tabii sıcağına uygun bir grup olduğu için ondan geçen sene yetiştirdik ve tarlada tuttu. Kışı da geçirdi, yazı da geçirdi rahat rahat. Onları şimdi çoğaltıyorum. Bir öbek de buraya yaptım. O da iyi oldu. Penstemonlar falan gayet güzel burada. Onları çoğalttık. Yerlerini, ilave yerleri daha dikim yaptım. Bir önceki çekimde bahsettiğim şu ağaç dalyalar, iki tane buraya koydum. Pafidik mi ya da işte katmerli diyeceğiz herhalde. Hatmileri ileriye koyduk. Çok güzel bir Helianthus maxima var şurada. O da kır tarhından haset etmiştik. Karışık tohumlarımızdan çıkmıştı. Onu da artık çoğalttık, yetiştiriyoruz. Tavsiye ederim böyle uzun boylu bitkiler sevenler için. Otsu çok yıllık uzun boylu bitkiler. Çok güzel bir koleksiyon oluştu. Onu da çeşitli yerlere koydum. Helianthus maxima'yı. Evet, bu Akdeniz Tepesi dediğim çalışma. Geçen sene Ağustos'ta dikimini yapmıştım.
Önceki çekimlere bakanlar veya Instagram'ı takip edenler böyle bir taşlık mıcır çakılların içerisinde böyle iyot gibi nokta nokta pıt pıt bitkiler gördüler. Şimdi o tarhın hali böyle tamamen kaplandı. Şurada bir tane Centaura türü, yeni bir türümüzdü. Onu deneme amaçlı dikmiştim. Dev gibi oldu. Çiçeklerini bekliyorum. Sonra biraz budayıp daha kompakt hale getireceğim onu. Dolayısıyla burada gayet güzel bir kompozisyon ortaya çıktı. Şimdi keyfini sürüyorum. Her gün diktiğim şeylerin <laughs> çiçeklenmesini görüyorum. Şu mesela çok sevdiğim bir tür benim. İris, yumrulu irislerden. Germanica irisleri veya sakallı uzun boylu irisler deniyor. Gayliron diye bir tür bu. Bunlar daha böyle yalın kat türler. Mesela şu bir arkadaki daha fırfırlı bir tür. Bu da orange bir şeydi ama bunun ismini kaybettik sonradan. Ama çok güzel bir şey. Bu orta boylu mesela bir iris. Yani orta boylu derken 60-70 santim civarları oluyor. 70'ten sonrası böyle 80-120 civarları uzun boylara giriyor. O Galiron onlardan birisi. Şurada bir tane mor dikmişim. O da tomurcuklanmış. Geliyor. Yani dün mesela diyecektim ama bunu arkadaş atlamış, görmemiş herhalde. Şurada bir kanguru plantimiz var. Bu bir Avustralyalı tür. Onu buraya dikiyorum deneme amaçlı. Mesela bir tane geçen yıl yine deneme dikimlerinde bir Leonitis almıştım. Onu dikmiştik ama maalesef o kışı geçiremedi. Bunlar Avustralyalı türler biraz bir tık daha sıcak seviyor. Kışı sıcak geçirmeyi seviyor. Bu sene -3 yaptı en fazla ama o bile yeterli gelmemiş bunu. Eğer bulabilirsem bir daha bir yerlerden bulup farklı noktalarda, farklı şekillerde denemeye devam ediyorum. Çünkü zaten hani bahçeciliğin, bitki yetiştirmenin aslında içeriği, konusu bu. Deniyorsunuz sürekli. İşte buradaki tarhların hepsinin karakteri farklı, yönelimleri farklı. Mesela şu kaya tarhı, şu cephesi kuzeye bakıyor. Dolayısıyla buranın kışınki pozisyonu farklı, daha serin, daha soğuk oluyor. Ama bir arkası tam tersi, şu yamaç çok güneşe bakıyor, tam güneye bakıyor ve bütün taşlardan ötürü cayır cayır ısınıyor. Dolayısıyla oranın koşulları bambaşka oluyor bitki açısından. Atıyorum burada mesela Leonitis'i buraya koymuşum. Bu Doğuya bakan bir cephe. Demek ki günün yarısı güneş aldı ya da ısındı taşları. Belki bir dahaki denememde daha böyle güneye bakan bir yamaca koyabilirim. Rüzgardan korunmuş olur, hem de sıcağı daha fazla alır kışın gibi denemelerimi yapıyorum. Gerçekten bazen de işe yarıyor, güzel oluyor. Mesela şu Senecio aslında daha sıcak seven, daha kışı da sıcak güneşli geçirmeyi seven bir tür. Şili'nin kumsallarından yetişen bir tür. Oradan yayılmış, kültüre alınmış, yetiştirmeye alınmış. Sonrasında buralara kadar geldi. Bu mesela kışı geçirdi fakat çok küçük yapraklı geçirdi. Ama geçirdiği için ben şimdi bu sene, geçen haftaydı galiba, 2 tane daha ilave ettim. Fakat onları biraz daha dediğim gibi mesela bu tarafa tam güneye bakan bir kayanın üstüne koydum bir tanesini. Bir tanesini de bizim kumsal tarhımız, taşlık, çakıl tarhımız dediğimiz şuraya ilave ettim. Oralarda bakalım yapraklarını muhtemelen daha büyük tutabilecek. İrislerden bir tanesi şu Party Dress. Bu da benim en sevdiğim türlerden birisi. Anemonlarımız gayet güzel tuttu mesela. Fakat anemonlarda da şöyle bir şey oldu. Bu anemon coronaria Mr. Fokker diye bir tür. Bir de Coronaria'nın Dakayen diye bir mixi var. Böyle kırmızıların da içinde olduğu, pembelerin, morların olduğu bir mix. O mixtekiler nedense tutmadı. Fakat bu Mr. Fokker gayet güzel tuttu. 2-3 tane burada vardı. Tahmin ediyorum o da şundan olabilir. Demek ki bu Mr. Fokker denilen biraz daha bitkinin anasına yakın, yani hibritleştirilmemiş, çaprazlanmamış bir türü olabilir. Dolayısıyla daha dayanıklı oluyorlar çeşitli koşullara. Dakayen mix'in içerisinde muhtemelen biraz daha çaprazlı, daha narin türler vardı. Sebebi o olabilir. Şurada Edremit civarında bir çalışma yaptık geçen sene. Oralardan bir verbascum tohumu almıştım. Onun bir tanesi tutmuş. Buraya ilave ettik, onu diktik. O gayet güzel yerinde. Başka ne ilave? Şu tabii kocaman bir ekium gördüğünüz. Madeira adalarının bitkisi bu tarz. Fruticans galiba tür ismi. Tam hatırlayamadım onu. Onlardan epeyce var etrafta. Dona dayanıklı değiller. Dolayısıyla biraz kışın korumak gerekiyor. Bu kış hafif geçtiği için gayet güzel bahçede de canlı kaldılar. Şimdi şimdi çiçeğe geliyor. Pembeymiş galiba.
Değişik, göreceğiz bakalım. O gayet iyi durumda. Şu yeni bir türüm, yine bir Avustralyalı bir tür ve çok beğendim ben bunu. O da burada büyüyor bakalım. Küçük bir ağaççık oluyor. Çiçeği falan yok ama yaprak şekli ve rengi harika bir şey. Şu yeni bir türümüz. Bunu da Delft Botanik Bahçesi'nde dolaşırken gördüğüm bir tür. Böyle çok güzel sarı gelinceye benzer böyle ipek şeklinde çiçekler açıyor. Onu buraya ilave ettim, diktim. Bir tanesi tuttu çünkü. Bakalım o da burada büyüyecek. Şu da hala denemelerine devam ettiğim mesela bitkilerden birisi. Eryngium giganteum. Farklı türleri var. Fakat bir türlü bu bahçede nedense tam istediğim şekilde tutturamadım. Dediğim gibi hep bu tabii ki buranın soğuğu, mesela İstanbul'un en soğuk yeri, işte geceleri ayaz alıyor, soğuk alıyor. Bu sabah bile biraz serin, üzerinde bir ceket var. Sonra bir 10'a doğru, saat 10'a doğru falan ısınıyor burası da. Ama o bile bitkileri mesela daha yavaş büyütüyor. Bazen nerede fark ettim? Geçen hafta bir Narlıköy'de bir çalışma yapmıştık geçen yıl Mayıs ayında. Onun bakımına gittim. Bazı burada işte büyüdüğünü, yetiştiğini bildiğimiz bitkiler orada dev gibi <laughs> olmuşlardı. Yani oranın işte dediğim gibi sıcağı, gece sıcakları özellikle çok etkili tahmin ediyorum. Fazla olmadığı için bitki aslında gece de uyanık kalıyor bir miktar. Büyümeye belki devam ediyor. Burada ama gece ve sabah bir nevi duruyor. Kendini büyütmeyi durduruyor bitki. Dolayısıyla burada biraz daha kompakt, kısa gidebiliyor bitkiler. Burası kurak tar. Kurak tarhı da yine her çekimde hemen hemen bahsediyorum. İlk diktiğimiz anda sulamasını yapıyoruz. Sonra bir daha sulamıyoruz. Sadece yağmur suyuyla sulanıyor oluyor. Yani yağmur yağdığı zaman sulanmış oluyor. Onun haricindeki kuru dönemlerde, günlerde sulama yapmıyoruz. Dün buraya biraz ilaveler yaptım. Yine değişik bitkilerimiz vardı elimizde. Şu bir tanesi mesela ağaçsı, odunsu bir Nicotiana. Kocaeli Bitkileri diye bir internet sitesi var. Belki takip edenleriniz olabilir.
Orada çok güzel böyle detaylı bitkilerle ilgili şeyler var. Özelliklerini anlatan listeler var. Onlarda da geçiyor. Mesela Kocaeli'nde de varmış bu bitki anladığım kadarıyla. Onu buraya diktim. Geçen yılki dikimlerim bir tanesi o Akdeniz tepesine dikmiştim. O tutmadı. Bir de buraya deneyeyim dedim. Biraz erken, daha erken dikiyoruz bu yıl çünkü. Tutma ihtimali daha fazla. Şuraya bir nektospormum gelmiş ama ben mi diktim, kendi mi geldi? Kendi bile gelmiş olabilir. Çünkü hiç buraya diktiğimi hatırlamıyorum. Şu Bulgar sarımsağı diye de geçer. Çok güzel böyle ters laleye benzer bir çiçeği var. Şu anda yaz tarhında, kaya tarhında bunlardan bolca var. Güzel gidiyor. Hem büyüyor hem de çoğalıyor. Şurada bunu geçen sene diktim. Şimdi merakla bekliyorum çiçeğini çünkü çok güzel bir çiçeği var tahmin ediyorum. Digitalis'in bir türü. Şu karıncaları alalım biraz. Bu bölgede şu oyalarını çıkarınca yuvası doluydu. Onlara ilaçlama yaptık. Neyse o geçti ama etrafta dolaşıyorlar. Bazı bitkilerin böyle bir suyu oluyor, bir tadı oluyor, aroması, ona geliyorlar tam bu sezonda. Temizlememiz gereken yerlerden temizliyoruz tabii ki. Başka yerlerde onlar hayatlarına devam ediyorlar. Şunların içlerinde <laughs> falan kayalarda epeyce var. Bu Digitalis obscura diye bir tür. Şu. Buraya deneme amaçlı şurada birkaç tane daha var. Dikmiştim. Yani çok da bakılmadılar. Ona rağmen çok güzel büyüdü. Tahmin ediyorum bunlar da şeyden yine böyle Kanarya Adaları, işte İspanya'nın batısı, o işte kayalık, sıcak vesaire yerlerden gelen bitkilerden. Burada tuttu bu. Buradan çoğaltmaya devam ederiz. Derken bir tane atladım, onu da göstereyim. Bu digitalisle ilgili çok güzel çünkü yeni türler çıkmış. Yurt dışında yapıyorlar daha çok bunları. Hibritleri, çaprazları. Sonrasında işte üretme şekilleri biraz daha farklı oluyor onların. Dolayısıyla bir müddet sonra bunlar nasıl diyelim, güvenilir yani çoğaltıldıkları zaman anası gibi oluyor pozisyonuna geçtikleri zaman ve bahçede de büyüyebiliyorlar, işte ölmüyorlar filan gibi neticelerini test edip gördükten sonra pazara çıkıyor. Fidanlıklara giriyor. Bir tanesi de şuydu. Digiplex. Yani Digitalis'le yine bir Kanarya Adaları'nın bir türü çaprazlanmış. Şu anda başladı şurada şeyleri, tomurcukları. Çok güzel oluyor bu da. Rengi böyle Digitalis dediğimiz bitki yüksük otu. Görenleriniz, bilenleriniz vardır muhakkak. Böyle pembe tonlarında oluyor klasik olarak. Bu biraz daha kırmızı turuncuya çalıyor. Hem çiçek rengi farklı hem de bunda da biraz bit olmuş galiba. Şöyle bit tarzı böyle siyah noktalar oluyor. Buradaki sentauralarda da vardı. Dün onları şurada. Bakın bunun üstünde de var. Bunları ister elinizle böyle ezebilirsiniz. Ondan sonra bazıları <laughs> böyle hoşuna gitmiyor böyle şeyleri yapmak. Eğer hoşunuza gitmiyorsa yani sprey de yapabilirsiniz ama buna sprey değer mi bilmiyorum. Ben böyle geçerken elimle şöyle eziveriyorum, gidiyor. Çoğu gittiği zaman zaten geri kalanı da muhtemelen şu anda sıcaklık henüz yeterli olmadığı için uğur böcekleri çıkmamıştır. Ya ama bir 15 gün sonra falan onlar da çıkıyorlar zaten. Çıktıklarında da onlar da kalanları yiyorlar. Veya dün elimde hortum vardı, sulama yapıyordum mesela. Hortumla da yıkadım suyla. Öyle de oluyor. Çoğu gitti, azı kalmış. Bunlar da pek canı kalmamış gibi gözüküyor zaten. Öyle şeyleri böyle elle filan pratik bir şekilde temizleyebilirsiniz. Güllerde filan çok olur belki. Gül yetiştirenleriniz olabilir. Üzerinde böyle minik minik bitler oluyor. O bitleri ben böyle genelde elimle bir temizleyiveriyorum. Fazlası gidince zaten bitkiye de çok külfet olmuyor. Evet. Burada şu engerek otu mesela. Bazı bitkiler doğal bitkileri buranın. Bunları bırakıyorum. Bir tek bu yayılıcı bir engerek otu. Yani Echium'un bir türü. Az önce bu Madeira Adaları diye gösterdiğim bitkinin bu yerlisi. Bir de bunun böyle dik büyüyeni var. Böyle paniculata deniyor o formlara genelde bitkilerde. Böyle konik bir bitkisi var. O türü görüyorum böyle karayollarında falan bir yerlere giderken kenarlarda falan var hep aslında ama bir türlü buraya şey yapamadık, alamadık henüz, bulamadım yani alacağım yeri. Bakalım onu da takip ediyorum. Hatta dün konuştuk. Şu paniculata türlerinden olsa da koysak diye. Bu biraz fazla yayılabiliyor çünkü. Hani çok yayılırsa da şu bacaklardan biraz temizliyorum. Şu güzel bir bu sezon için bence nefis bir renk veriyor. Sütleğen Obscura diye bir Pardon, Obscura digitalis'te karıştı. Bu oblongata. Yani biraz böyle herhalde bacaklı olmasıyla alakalı bir isim vermişler. Çok yıllık. Bu da bunun yavrusu aslında. Ben şuraya dikmiştim. Buraya yavru yapmış. Biz üretime de aldık. Burada fideleri de var artık. Bu tip şeylerden de ilave edebilirsiniz. Erken bahar döneminde çok güzel sütleğenler çiçek yapıyor ve tarhları dolduruyor. Şurada da mesela alaca yapraklı sütleğen var. Şurada martini diye bir tür var. Daha kırmızı bacaklı gibi. Onları tavsiye ederim. Şurada yeni bir lavanta türümüz var. İsmini henüz ezberleyemedim. Helmsdale miydi? Evet. Helmsdale diye bu şeyleri, lavanta dediğim karabaş otu, böyle kulaklı olursa bunlar böyle Fransız tipi diye geçiyor veya İspanyol tipi diye de geçiyor. Daha kompakt türler bunlar. Bildiğimiz lavantaya göre. O lavanta da İngiliz lavantası diye geçer ama Fransa'nın <laughs> tarlalarında vardır gibi lavantanın karışık bir durumu var böyle. Bunlar karabaş otu diyelim ve renkleri çok koyu. Helmsdale diye bir türü. Bundan da çoğaltıyoruz. Üretimimizde var, yetiştiriyoruz. Bu arada şeyler çok güzel oturdu bence. İlk defa. Şunlar Echinacea pallida. Böyle çok güzel aşağı sarkan toz pembe şeklinde çiçekleri olan daha kuruya sıcağa dayanıklı bir Echinacea türü bu. Daha önce bu işte nereye dikmiştim ben onu? Bu altı tarhı dikmiştim. Oraları sulanan tarhlar. Bir önceki çekimde gösterdiğim. Sulanan tarhlarda niyeyse bir türlü tutturamadım onları. Akdeniz bahçesine koymuşum. Orada da pek tutmadı. Biraz dikim zamanıyla da ilgili olmuş olabilir. Geçen sene dediğim gibi Ağustos'ta diktiğime göre orasını ve sulamasını yaptık kışa kadar. Biraz daha düzgün bakmışız belki de. Bir 7-8 tane içinde var böyle. Çok güzel yaz ortasına itibaren çiçek açıyorlar. Onları da göreceğiz. Onlar da güzel tuttu. Ve bakayım biraz uzamış bu çekim ama veya bir sonraki çekimi alalım kaya tarhını. Bu çekimde de Akdeniz tepesini görmüş olduk. Yaz tarhını görmüş olduk. Şimdilik Nadir Bitkiler Fidanlığı'ndan bol çiçekli günler. Hoşça kalın.